Gel Hüseyin gel. Gel hemen gel.
Patron. İnşallah şimdi.
Çok işim var ya, lütfen ne haberse ver.
Patron, çok kötü bir haberim var.
Kimle ilgili?
Ailenle ilgili patron. Gazeteyi önüne koyduğum gibi.
Ailemle ilgili.
Önüne gazeteyi koydum.
Gazeteyi okumadım ben. Temizlikçi aldı önümden de.
Anlatayım patron.
Anlat.
Annem baban Deli Kemal tarafından yakılarak Türkiye'de öldürüldü.
Deli Kemal Türkiye'de annem, annemle babamın olduğu arabayı patlatıyor. Ve annemle babam yanarak ölüyor. Yanlış mı duydum?
Evet.
Yanlış değil. Peki. Euro Deli Kemal'im ben var ya.
Ve, ve, ve patron.
Ama Türkiye'ye gidene kadar.
Patron. Daha bir şey daha var.
Evet. Ne olmuş başka?
Deli Kemal, Deli Kemal iki yüz bin fidye istiyor. Ve kardeşini çıplaklar kampına kaçırdı.
Kardeşimi kampa kaçırdı ve iki yüz bin fidye istiyor. Deli Kemal'in kardeşi Amerika'daydı değil mi bu şehirde?
Evet. Patron, kardeşi burada.
Tamam.
Deli Kemal'in kardeşi işte senin kardeşini kaçırdı.
Tamam. Tamam. Tamam yürü kalk, baskına gidiyoruz. Benim kardeşimi kaçıranın ben böbreğini kaçırırım lan.
Just give me the word and I'll make it happen.